Arkadaşlar buraya hoş geldiniz. Hadi buraya açalım. Özgürlüğüme şey var. Bu bizim mi? Bizmiş. Ha, giydik şöyle. Ya arkadaşlar şuradakine bakın. Yürüyor. Kedi. Aa! Diyoruz. Benim şeyim. Benim şeyim almış bu. Ay. Bu da bizim değil. Biz şey takımlıyız. Şimdi buraya giriyoruz. Ama bu ne ya? Gene sıkışmış bu. Ay. Ay az kalsın ben de sıkışacaktım. Şimdi sıkışmış. Böyle. Böyle sıkışmış arkadaşlar. Oha! Havaya zıpladı. Ve kurbağa gibi. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Süremiz doluyor. Yukarıda. Şimdi hadi gidelim. Burada uçma şeyi var. Yukarıda kol var. Evet uçuyoruz. Şimdi böyle havaya aşağı düştük. Aa, şu pislik çıkmış. Ay benim peşimden geliyor. Aa! Ay ne yapayım? Kardeş buradan kardeş atladı. Süremiz doluyor. Hadi gidelim. Aa! Aa! Hayır. Ay ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Bu mu? Ay. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar ay sonunda buraya bu. Arkadaşlar bu buraya indi. Gidiyoruz şimdi. <laughs> Çok mutluyum ben. Aşağıdan atlıyorum. <gasps> Çok kötü. Ama araya girilmek yok. Nereye geldik? Buraya. Şeyler var. Bakın arkadaşlar aşağıda şeyler var. İşte onları atlamıyoruz. Aa, yanlış söyledim arkadaşlar. Atlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar. Hop. Hop. Ses çıktı değil mi? Arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hop. Hop hop hop. Ay! Ay, ay bu ne? Ay. Benim şeyimi çalmış. Benim şeyimi çalmış. Hey pislik, gel buraya. Ne yapıyorsun ya? Ay. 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 Nereye gidiyor bu? Ay, yakalayamadım. Gel buraya seni pislik. Seni pislik. Hayır. Kendimi bulacak ya. Aa, rüzgar çıkmış. Ona diyersek yeniyoruz. Ay. Şimdi bunlar çok pahalı. Bunlar da. Bunlar var. Arkadaşlar, hayır, hayır. Hayır, bana doğru geliyordu ya. Korktum, o neydi? Şimdi arkadaşlar şöyle sıkıyoruz. Gitti. Bir tane boğa var. <laughs> Boğa var. Ay. Aa, gene bu kedi. Ay, ismini değiştirmiş. Şimdi yukarıda bir tane bir şey var. İşte. Ah. Kar yağıyor. Ama burada yani. Bak yukarıda gördünüz mü? Kar taneleri. Şimdi aa! Aa, benim şeyimi gördün. Bunlar benim dostum. Şaka yaptım. Şimdi aa, ses duyduk arkadaşlar. Hop. Oo. Bu da kötü. Aa! Ay, zıplayamadım oraya. Bir daha deneyelim. Hop. Hop. Şuraya zıplayalım mı? Aa, yapamadım. Aa, yine. Aa! Allah, Yukarı çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Koş koş. Diğeri gelecek. Yanmış şey gelecek. Koş. Koşun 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 koşun. Koş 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 koş. İşte gördüm. Oraya giderim. Koş koş koş. Gene ayaklarımız. Be. Aa, burası çok kişi dolmuş. Ay, çık çık çık. Çık. Ay. Çık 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 çık. Aa! Bana vuruyor. Ay. Ay beni zıpladı. Ay. Bak. Gördünüz mü? Ses çıkardı işte. O ses. Sesini alalım mı? Ay, ay ben gene yanlış dedim arkadaşlar. Ama gene de o bizim kabiliyetimiz değil. Anladınız mı? Oo, bunu aldık. 3 TL. 3 TL'ymiş. Ay, 3 TL değil. Şimdi çocuklar gidiyoruz. Üstümüzü değişeceğiz. Şurada. Şu. Aa, buna geldik arkadaşlar. Gördün mü? Arkadaşlar ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyoruz. Vıy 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 vıy. <laughs> Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Nereye? Aa, benim koş. Arkadaşlar şimdi şuradaki yukarı çıkalım. O beni gördü. La. Hop. Abala. Ay. Ay. Oy. Ay. Ay sonunda geldik. Ay çok mutluyum. Şuraya gidecek miyiz? Aa. Arkadaşlar. Burada ne var?
Arkadaşlar buna çıkabilir miyiz? Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Evet işte bu. Ya, çıktık. Şimdi aşağı inelim. Ama arkadaşlar <laughs> Bombardiman korkutuyor arkadaşlar. Aa, buraya geldik.
Babası.
Evet. Koş. Koş. Arkadaşlar.
Neredesin? Bitmedi mi işin? Asıl bekliyoruz neredeyse. Gidiyoruz
Nerede?
Efendim.
Ha, he, çıkmış.
Gelmiş. Biraz
Yine de yukarı çıkıyoruz. Ondan sonra yarı bitince o gelecek. Çok korkunç. Yanmış köpek. Olur mu arkadaşlar? Oo, burada çok kişi var. Deniz.
Nereye kızım?
Buraya geliyor.
Arabadaymış, beni çağırdı.
Evet. Aa, işte benim pembe kostüm. Buradaymış. İşte görüştüm. Şimdi başlayalım. Kollarımızı boyayalım. Ayaklarımızı. Ayaklarımızı boyayalım. Dişimizi. <laughs> Atla. Aa, bunu atlayalım. Diyorum. Nope. <laughs> Arkadaşlar buraya zıplayamıyoruz. Çünkü orası yoktur. Ve oradan kayıyoruz diye yapamıyoruz. <gasps> Buradan atlayabilir miyim? Hayır, düşebilirim. Ben ona inanmıyorum. Ama bir şeyler var. Ha, benim. Arkadaşlar buradaymış. Ay. Ana buraya geliyor. Hayır. Hayır kız. Hayır. Hayır.
Ay, uykum geldi. Hayır. Ayağımız. Şey gibi oldu. Çok eğlenceli bir oyun gibi. Arkadaşlar diyoruz. Arkadaşlar yanaklarım çok güzel. Şimdi arkadaşlar, oh my god. Bunu oynuyoruz. Woo! Aa, şey yapamadım. Ayaklarım gitmesin çok çok güzel. Onları seviyorum. <gasps> İşte bu. Kaldık. Oo, şöyle oo. Şöyle eğlence. Ay. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. <laughs> Kameramı düzelttim. Şimdi herkese bay bay.